Gençler merhaba. Bugün taban aritmetiği ile videolara devam ediyoruz. Taban aritmetiği bildiğiniz gibi normal müfredattan çıkarıldı. Ama YÖS'te sorulmaya devam ediyor. Özellikle YÖS öğrencileri için dikkat etmeleri gereken bir video. Şimdi beklenen kar yağışı sonunda geldi ülkeye. Şu an pencereden bakıyorum, kar yağıyor. Umarım kuraklık için de ülkemizin su ihtiyacı için de bundan sonra daha çok yağar diye temenni ederek başlayalım. Şimdi taban aritmetiğinde olayımız şu. Siz 243 sayısına baktığınızda 243 sayısını görüyorsunuz ve bunu ilkokulda öğrendiğimiz çözümlemeyle yaptığınızda birler, onlar, yüzler diye gidiyorduk. Bunun aslında bir şeyi var, sırrı var. O da şudur. Yıllardır sizden saklıyoruz. Normalde 243 sayısının yanında 10 yazar. Yani bu onluk tabanda bildiğimiz sayıların hepsi onluk tabanda yazılan sayılardır. Bunu sizden saklıyorduk. Bunun birler, yüzler, onlar olarak söylenmesinin sebebi de şudur. Şuraya geldim. Bunları 1 ile çarptım, 10 ile çarptım, 100 ile çarptım diye devam ediyorsunuz. Aslında burada yaptığımız işlem şu. 10'un 0. kuvvetiyle, 10'un 1. kuvvetiyle ve 10'un 2. kuvvetiyle çarparız. Bunu çözümlerken de 10'un 0. kuvveti 1 olduğu için işte 3 çarpı 1, 4 çarpı 10 ve 2 çarpı 100 diye çözümlersiniz. Bu bildiğimiz yöntem. Şimdi biz bugün itibariyle burada 10 değil de başka bir sayı yazdığında ne yaptığını öğreneceğiz. Mantık tamamen aynı olacak. Yalnız ilk söylememiz gereken şey diyeyim ama şuraya saklayalım onu. Bir tek şunu söyleyeyim. Biz onluk tabanda yani bir sayı yazarken basamaklara koyacağımız sayıların 9'a kadar olacağını biliyoruz. Bunu birazdan hatırlatacağım size. Yani 242 bize 5 tabanında verip de çözümlememizi isterse bu sefer 10'un kuvvetleriyle değil tabandaki sayım 5 olduğu için 5'in kuvvetleriyle çarpacağım. 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. Kaleme gıcık oldum. Hemen değiştiriyorum. Yani bunu çözümlerken şunu yapacaksınız. 3 ile 5 üzeri 0'ı, 4 ile 5 üzeri 1'i ve 2 ile 5 üzeri 2'yi çarpacağım. Ne bulduk hocam? Bildiğimiz sayı sistemi yani onluk tabandaki değerini bulmuş olacaksınız çözümleyerek. Ne çıkacak? Şuraya lütfen sınav heyecanıyla 1 yazmayı unutmayın. 3 artı şuradan 20, şuradan da 50 gelecek. Cevabınız 73 olacak. İsterseniz YÖS sınavlarında bazen şöyle göstermenizi ister. Bazen sadece 73 olarak yazar. Ama 73 olarak yazdığında da siz bileceksiniz ki onluk tabanda çalışıyoruz. Şimdi özetleyelim. Bir ABC sayısı aldım. Tabanına da x koydum. Şimdi en önemli yere geldik. X kralımız gençler. Yani içeride yazacağım her sayı x'ten küçük kalmak zorunda. Eşit de olamazlar. Dolayısıyla bunu unutmuyoruz. İçeri yazacaklarım bundan da soru çözebileceğiz. Çünkü içeri yazacaklarım x'ten küçük kalacak. Çözümlerken de ne yapacakmışım? ABC sayısını alacağım. X üzeri 0'da, x üzeri 1 ile, x üzeri 2 ile daha da gitseydi pozitif olarak arttırarak devam edecektim. Şöyle bir çözümlemeye rastlayacağım.
Evet, şimdi bu öğrendiğimizi nasıl kullanalım? Bize gördüğünüz gibi başka tabanlarda sayı verip onluk tabandaki toplamını sorarsa bunu ayrı çözümleyeceğim, bunu ayrı çözümleyeceğim. Normal toplama yaptığımda zaten onluk tabana ulaşacağım. Tabanım 5. O zaman şu vatandaşı 5 üzeri 0 ile 5 üzeri 1 ile çarptım. 7 üzeri 0 ile 7 üzeri 1 ile çarptım. Devam edelim. Şunları çarptım, 15 geldi. Burası 1, 2 ile çarptım, 2 geldi. Devam ediyorum. 7'nin birinci kuvvetiyle 5'i çarptım, 35. 7 üzeri 0 1 yapar. 6'yı çarptınız, 6 geldi. Bu bulduğunuz zaten onluk tabandaki değer olacak. Yani direkt sonuç olarak yazabileceğiz. 41, 43, 15 eklediniz, 58 diyeceğim bu vatandaşın 10 tabanındaki değeri. Yani farklı taban toplaması yoktur bizde. İkisini de onluk tabana çevirmek zorundasınız. Devam edelim sorularla. Bunu oturtana kadar örnek aldım. Ondan sonra diğer konularına geçeriz. Şimdi ben bunu çözümleyeceğim. Öncelikle matematikte soruyu tanımak ya da size söylemek istediği şeyi anlamak çok önemli biliyorsunuz. Bana bunun eşitini sormuş ve şıklara bakacaksınız. Sayılar göreceksiniz. Atıyorum 150, 200 ne veriyorsa artık. Burada bir bilinmeyen varken bana bunun sonucunu sorabiliyorsa demek ki ben A'yı bulacak pozisyondayım. Bu önemli. Yani A'yı şu an elde edebiliriz. Nasıl elde ederiz? Şimdi ilk verilen tabanlı sayıya baktım. 5 tabanında bir sayı. Kralımız 5'ti. Yani içerideki sayıların kesinlikle 5'ten küçük kalması gerekiyor. Dolayısıyla A'mız 5'ten küçük. Cepte. Buraya geldim. Bunun kralı A. Yani içerideki sayılardan daha büyük bir şey yazmam gerekiyor. İçeride 2 ve 3 olduğuna göre büyüğü 3 şöyle düşünebilirim. A 3'ten kesinlikle büyük olacak ki doğada bunu sağlayan tek bir tane doğal sayınız vardır. O da 3'ten büyük, 4, 5'ten küçük olacak şekilde 4'tür. Yani diyor ki sana A'ya 4 bul, sonra çözümlemeye git. Ne olacak? 3, 4, 4, 5 tabanında yerine koydum A'yı. 3, 2, 4 tabanında. Bunu çözümleyelim. 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2 ile çarpacağım. 4 üzeri 0, 4 üzeri 1 ile çarpacağım. Gerisi ellerinizden öper. İşte 25 çarpı 3, 5 çarpı 4 şeklinde tamamlar. Onluk tabandaki eşitini bulmuş olursunuz. Buna gelelim. Bu normal çözümlemede de karşınıza çıkacak bir soru tipi. Bunu 5 tabanına göre çözümlediğimde. Şimdi bununla çok çok uğraşmayacağım. Neden? Ben şuraya baktım. 5 üzeri 0, 5 üzeri 1, 5 üzeri 2 ve 5 üzeri 3 ile çarpacağım. Bu vatandaşı da aynı şekilde aynı sayılarla çarpıyorum. Bunları birbirinden çıkarmanızı istemiş. Dolayısıyla şöyle bir yorum yapabilirim. Şurada 125 çarpı A gelecek. 125 çarpı A gelecek. Çıkardığımda bunlar zaten birbirini götüreceği için siz farklı olanı çıkarsanız yeterli. Şuradan 5'in ikinci kuvvetiyle çarptığım sayınız 4 gelecek. Eksi diyorum, yani aynı muhabbetler B ve C'de olduğu için de birbirini götürecekler. Aynı kuvvetle çarpıyorum çünkü. Buradan da 1 çarpı 5 üzeri 2 gelecek. 100 yaptım, 25 yaptım. O zaman sonuç 75 deyip bitireceksiniz.
Taban x'li verilirse hiç fark etmez. Çözümlemeyi x'in kuvvetine göre yapacaksınız. Yani bu arkadaşı x'in sıfırıyla, 1'iyle ve ikisiyle çarpacağız. Dağılmadan yazalım bunu. 3 çarpı x kare geldi. 2 çarpı x geldi. Şuradan da 1 geldi. Bir an kötü hissettim. Sanki yetiştiremeyeceğim, şuraya sığdıramayacağım gibi ama inşallah güzel şeyler çıkar. Şurası x artı 1'in sıfırıncı kuvveti. Şurası da x artı 1'in birinci kuvveti. Tabanda ne veriyorsa onun kuvvetleri şeklinde çarparak gidiyorum. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Burada da x eksi 1'e göre yapacağım. O zaman 1 ile x artı 1'i çarpacağım. Arada eksi olduğu için şöyle parantez kullanalım. 1 ile x artı 1'i çarptım. Kendisi geldi. X artı 1'in sıfırıncı kuvveti 1 olduğu için 4 ile çarptığımda da 4 gelecek. Şöyle bir çözümleme olacak. Aşağıya bakalım. 50 için bunu x eksi 1'in sıfırıncı kuvvetiyle çarpıyorum. Bunu da x eksi 1'in birinci kuvvetiyle çarpıyorum. Birinci kuvvetle 5'i çarpmış olacağım o zaman. Parantez çarpması olduğu için ikisini de çarpmayı unutmayın. 5x eksi 5 gelecek. Burası sıfırıncı kuvvet 1 geldi. 0 ile çarparsam zaten 0 geldi. Bunun sonucu 5 yapıyormuş. Şimdi toparlayalım. 3x kare. Şunu eksiği dağıtarak yazmayı unutmayın. Burası 5 geliyor zaten. 3x kare tek kaldı. 2x. Şuradan da eksi eksimiz gelecek. Artı x oldu. Artı 1. Şuradan da artı 5. Parantezin önündeki eksiyle işleme sokarsanız eksi 5'ten eksi 4 bıraktı. Bölü 5x eksi 5 eşittir 5 gibi bir şey oluyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapayım ben. Yetişmeyeceği için başka bir yere yazayım. Oradan devam ederiz. Şimdi en son kalanla devam ediyorum. 3x kare artı x eksi 4. Bu tabi matematiği ciddiye alıp sonuna kadar savaşan öğrenciler için geçerli. Diğerleri bu kısmı geçebilir. Ne yaparsınız mesela burada? İçler dışlar çarpımından önce ben şunu çarpanların ayrılıp ayrılmadığına bakarım ki bazen, ki çoğunlukla hatta şuradan gelen çarpanla birbirini götüren şeyler gelir. Bunu hatırlıyorsanız bilen öğrencilerim için 3x'e x yazıyordum. 4'ü verecek çarpanlardan 4 ve 1'i deniyorum. Şimdi neyi arıyorum ben? Bunları öyle bir çarpacağım ki düz ya da çapraz. Karşılığında elime artı x yani artı 1x kalacak. Şöyle yapabiliriz. Şunu eksiyle çarpalım. Eksi seçelim. Çünkü çarpımların eksi 4 gelmesi lazım. Şunu da 4 ile çarptım. Bu çarpımın sonucuna bakarsanız şuradan 4x geldi. Şuradan da eksi 3x geldi. Artı x'i verdi. Doğru yoldayız. Yalnız burada neye dikkat ediyorduk? Kimi neyle çarpıyorsam yazarken tam tersini alıyordum. Yani 3'ü eksi 1 ile çarptım. Ama yazarken artı 4 ile yani diğer çarpanla yazıyorum. Diğerini de x eksi 1 yapıyorum. Nefis oldu. Çünkü şunu 5 parantezine aldığınızda da x eksi 1 geleceği için şunları gönderdim. O zaman diyorum ki bu vatandaşı 5'e bölünce 5 geliyorsa 3x artı 4'ün 24, 25 olması lazım. 3x'in 21, x'in de 7 olması lazım deyip soruyu bitirdik. Şimdi ben bir video boyunca Hem temelden almaya çalışıyorum yeni başlayan öğrenciler için ama daha büyük hedefleri olan öğrencilerin de izleyeceğini bildiğim için zor sorular da katmak zorundayım. Gerçekten çok zor bir soru değil ama uğraştırmalı bir soru. Başka şeyleri de bilmeniz gereken bir soru. İki tarafı da mutlu etmeye çalışıyorum. O yüzden bir kolay bir zor böyle devam edeceğiz. Mesela gene düşünmemiz gereken sorulardan bir tanesi 4 tabanında ABC sayısını vermiş. Özellikle belirtiyor bana pozitif doğal sayıdasın diyor. Yani sayma sayıları demek bu. X'in en küçük değeri için A artı B artı C. Bu rasyonel sayılarda çok geçen bir soru tipi. Şimdi biz önce hiçbir şey bilmiyorsak da şunu bir toparlayalım. Çözümlediğimde 4 üzeri 0, 4 üzeri 1, 4 üzeri 2 yani 16A artı 4B artı C geldi. Aşağısını da kesirli sayı olarak yazarsam 23 bölü 100 gelecek. Bu da şu demek: 16A artı 4B artı C. Şunu kesir bölmesi ters çevirip çarparsam şöyle bir sonuç elde edeceğim. Şimdi demiştim rasyonel sayılarda bu tür sorulara rastlıyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Bunun bir doğal sayı olabilmesi için şu vatandaşların sadeleşiyor olması lazım. %23'ün sadeleşmeyeceği kesinse bunun en azından bana 23'ü vermesi lazım ki bu zımbırtıları göndereyim. Elimde bir doğal sayı kalsın. Ne olabilir? 46, 69 hepsi olabilir ama size zaten x'in en küçük değeri için diye belirtmiş. Yoksa sonsuza kadar gideriz. Mi? Burada bunu mesela öğrencilerimle baş başa olsam şunu derdim. Burada bana bir soru sormanız gerekiyor diye. Burada 23'ten daha öteye gidemeyeceğim. Çünkü 4'ten küçük sayılarımın sağlaması gerekiyor. Kralımız 4 burada. Dolayısıyla zaten tek bir değer olur yanlış hesaplamıyorsam. Bu arkadaşı da 23'e getireceksek matematiğin bir numaralı kuralı, eğer ki 3 tane bilinmeyeniniz bir tane denkleminiz varsa sayı sallayacaksın kardeşim. Bir numaralı kuralımız bu. Hiç düşünmeyeceksiniz. Bunu 23'e ulaştırmak için bunu 1 seçerim. Şu an elimde 16 var. 23'e tamamlamak için bu vatandaşın 7 olması lazım. 7 olması için bunu 1 seçerim. 4 yaptı. 3'e ihtiyacım var. C'yi de 3 seçerim. Demek ki A'mız 1'miş, B'miz 1'miş ve C'miz 3'müş deyip soruyu bitiririm. Bu da güzel bir soru. Böyle birkaç tane konunun iç içe olduğu soruları seviyorum. Mesela sevmediğim bir şey virgüllü sayı. Burada da şunu yapacağız. Burada bir bölme varmış gibi düşünün. Şöyle bir çizgi koyun, sınır koyun. Bu kısım biraz önce öğrettiğimle tamamen aynı. Yani x üzeri 0 ile çarpıyorum, x üzeri 1 ile çarpıyorum, x üzeri 2 ile çarpıyorum. Yani şu kısmı direkt şöyle a çarpı x kare, b çarpı x artı c çarpı x üzeri 0 diye yazabilirsiniz. Virgülden sonraki kısım gıcıklaşıyor tabii. Bu sefer negatif kuvvetler bu tarafa doğru azalarak negatif kuvvetler yazacağım. X üzeri eksi 1, x üzeri eksi 2. Yani çözümlerken d çarpı x üzeri eksi 1 ki bu vatandaş 1 bölü x'e eşittir. Artı e çarpı 1 bölü x kare diyeceğim ve çözümlemeyi tamamlamış olacağım.
Bir tane örnek, hemen sınırı koydum. 4 üzeri 0, 4 üzeri 1 dedim. Buraya geldiğimde 4 üzeri eksi 1, bunu da 4 üzeri eksi 2 ile çarpacağım. Olay bitecek. 2 ile 4 üzeri 1'i çarptım. 1 ile 4 üzeri 0'ı, 3 ile 4 üzeri eksi 1'i ve 3 ile 4 üzeri eksi 2'yi çarpacağım. Ne geldi? 8, burası 1, burası 3 bölü 4, burası 3 bölü 16. İşinizin gücünüzün olmadığı bir gün bunları toplarsanız o da cevap olacak. Size bırakıyorum böyle işlem şeylerini, sorularını. Ama güzel olan sorusu var mı bunun? Virgülü sayıyı sevmesek bile bu var. Mesela bu, ben sana bunun sonucunu verdim, beni geri döndür. Yani neyi açarsam bu gelir diye sorduğunda kuralımız şu. Şurada verdiği kesir bileşik kesirse, ki çoğu soruda böyle verir, tam sayılı kesire çevirmeye çalışacağım. Bunun yolu şuydu hatırlarsanız. 8 tam 3 bölü 5. Şimdi çözülmüş halde ilerlemeye çalışıyoruz. Bir kere 5 tabanında 8 gibi bir sayı olmaz. Dolayısıyla bunu küçültmek zorundasınız ki birkaç sayfa sonra bununla ilgili yığınla örnek yapacağım. Bunu küçültürken de içindeki 5'i, saklı 5'i ortaya çıkaracak şekilde yapacağız. Şöyle 3 bölü 5 diyelim. Şimdi yoruma başlayalım. Şu 5'in birinci kuvveti, hatta önünde 1 var. Gene yıllardır sakladığımız şeylerden bir tanesi. Burada sabit bir sayınız var. Burada da dikkat ederseniz 3 ile 1 bölü 5'in çarpımı var. Yani ben şunu saklanmışlarını ortaya çıkararak şöyle yazabilir miyim? Bence yazabilirim. Gördüğünüz gibi bu neyin açılmış halidir diye düşüneceğim. Şurada olayın içine 1 bölü 5, yani 5'in eksi birinci kuvveti girdiğine göre bir virgülden bahsediyoruz. 1 bölü 5 3 ile çarpıldığına göre virgülden sonraki sayınız 3. Sınırdan önceki sayılarımız da 5 üzeri 0 ile 3'ü çarptığım için 3, 5 üzeri 1 ile de 1'i çarptığım için bunun açılmış halidir deyip bitireceksiniz. Çok emin değilseniz kendinizden geriye dönün, çözümlemeyi siz yapın, 43 bölü 5'e ulaşıyor muyum diye kendiniz bakarsınız. Evet, devam edelim. <clears throat> Biz demin ne yaptık? Başka tabanda verdi, çözümleyip onluk tabana çevirdik. Ama şimdi onluk tabanda verdiği bir sayıyı başka tabana çevirmeye çalışacağız. Burada cümle ardarda arda bölme. Bunu bir faktöriyelde kullanmıştık. Bir de burada kullanacağız. Şimdi lütfen dikkatle takip edin. Ben 123 sayısını normal 5'e bölüyorum. 2 kere var dedim. 23, 4 kere var dedim. 3. Şimdi durdum. Bunu işaretleyin. Kalanlar bizim için önemli olacak. Sonra şurada elde ettiğim bölüme bakıyorsunuz. Bu bölüm 5'ten büyükse 5'e bölmeye devam ediyorum.
Kaç kere var? 4, 20, 4 kaldı. Kalanı işaretledim. Şimdi buna bakıyorum. Artık ileri gidemeyeceğim. Çünkü bunu tekrar 5'e bölme şansım yok. Yani işleminizin bittiği yerdeki bölümü de işaretliyorsunuz. Ve terse doğru 3 basamak şeklinde bunu yazıyorsunuz. Bu terse doğru yazmazsanız soru gitti. Son elde ettiğim bölümden itibaren diğer kalanları alıyorum. Demek ki 4, 4, 3'e eşitmiş. 5 tabanında deyip bitiriyorum. 425'i istemişim. 425 6'ya böldüm. 6 kere 7 42. Sıfırlandı. Bölmede anlatmıştım. Bunu işlem bitip de aşağı indiriyorsam bunun içinde bir sıfır koyuyordum. O zaman kalanım 5 işaretledim. 76'ya bölüyorum. Kafadan yapabiliyorsanız direkt yapın. Şunu işaretledim. 11 tekrar 6'ya bölünüyor. Bir kere var dedim. 5 işaretledim. Bitti. Buradan itibaren tekrar 6'ya bölemeyeceğim için son bölümü işaretleyip terse doğru yazarsam istediği sayı 1, 5, 4, 5 sayısı olacak 6 tabanında. Yani zevkli bir işlem aslında. Sadece dikkat edin, sondaki bölümden başlayacağım. Ters tarafa doğru bütün kalanları yazacağım ve sonuç çıkmış olacak. Mesela 16, 5, 5. Peki. Şimdi biz bu 16'nın burada çıkıntı olarak durduğunu görüyoruz. Burada şunu yapabilirsiniz. Birazdan öğreteceğim. Bunu 5 tabanına çevirip ikisini birden toplayıp tekrar 5 tabanına döndürebilirsiniz. Yani 5 tabanında sonucu bulabilirsiniz ama bunun örneği olması için şunu önce çözümleyeceğim. Bu vatandaşı ekleyeceğim. Bu normal 10 tabanındaki sayımı sonra 5'e çevireceğim. Uzatacağım ama sadece anlamanız için yapıyorum bunu. Şimdi bunu çözümleyelim. 10 buradan gelecek, 4 buradan gelecek, 14 yaptı burası. Yanında da 16'mız var. Topladık, mis gibi 30 geldi. Şimdi biz bu 30'u 5 tabanına çevirmeye çalışacağız. 30'u 5'e böldüm. 6 kalan 0 işaretliyorum. 6'yı 5'e böldüm 1. 1 kaldı, işaretliyorum. Bölmenin bittiği yerdeki bölümü de işaretleyip ters tarafa doğru yazarsam soru bitiyor. 110 oluyor 5 tabanında. Umarım anlaşmışızdır. Şimdi ne istemiş vatandaş? 5, 6, 7, 8 bir sürü taban. Şimdi şunu yapacağım. Farklı tabanları toplama hakkınız yok. Bunu en başta söylemiştik. O zaman bunu çözümleyip onluk tabana getireceğim. Bunu çözümleyip onluk tabana getireceğim. Toplamı 8 tabanına çevireceğim. 7 üzeri 0 ile çarptım. 7 üzeri 1 ile. Şimdi yazalım. 7'nin birinci kuvvetiyle 2'yi çarptım 14. 7'nin 0. kuvveti 1, 6'yı çarptım. Şu ikisini çarptım 30. Şurası 1, 3 ile çarptım 3. Yani elde ettiğim bildiğim tabanda, onluk tabanda 44, 50, 53 yaptı. Şimdi ben bu 53'ü 8 tabanına çevireceğim ve soru bitecek. 53'ü 8'e bölüyorum.
Kaç kere var? 6, 48 yaptı. 5 kaldı ki buradan itibaren tekrar 8'e bölemeyeceğim için işaretledim. Kalana gittim. Ters yönde yazdım. O zaman sorduğu şey 65'tir deyip bitirdik. Şimdi çözümleme kısmı bu. Bir tabandan onluk tabanına çevirdik. 10 tabanından başka tabana çevirdik. Bununla işimiz bitti. Eğer ki size bundan sonraki 3 tane işlem göstereceğim. Toplama, çıkarma ve çarpma olmak üzere. Eğer ki size aynı tabanda sorup aynı tabanda da cevap istiyorsa burada normal onluk tabanda iki sayıyı toplarken ne yapacağımıza dönüp bakacağız. Aynı haltı burada yiyeceğiz. Mesela 97 ile 85'i topladık. Sallıyorum tabii. 12 geldi. Biz buraya 2 yazarız. Elde 1 deriz. Neden elde 1 deriz? Çünkü 12 sayısının içinde tabanımız 10 burada biliyorsunuz. 10 tabanındaki sayıdan bir tane var. O yüzden biz buna 1 elde deriz. 10 benim için sayı tabanı. Onu buldukça bir elden var dedim. Kalanı da aşağı yazarız. Buradaki en önemli muhabbet bu. Kalanı önce yazacaksınız. Birazdan göstereceğim. Kalanı bulduktan sonra elde varsa yan tarafa ekleyip normal işleme devam edeceksiniz. Şimdi bu haltı 5 tabanında yersek. 4 ile 3'ü topladım. 7. Şimdi bunu ilk başta kafadan yapamayabilirsiniz. Şunu öneriyorum. 7'yi 5'e bölün. Bir kere var. Bizim için elde kısmı burası. Kalanımız 2. Bu da kalan kısmı. Önce kalan. Bunu kendinize not alın. Önce kalan. Kalanı yazdım. Elde 1. Gittim eldeyi buraya ekledim. 3 yaptı. 1 ekledim 4. 5'ten büyük olmadığı için sorun yok. Aynen aşağı alıyorum. 3, 4 daha 7 yapmıştık zaten. Bir elde 2 kalanım vardı. Önce kalan 2'yi yazdım. Sonra son basamak olduğu için eldeyi de yazıp soruyu bitiriyorum. Yani onluk tabanla yaptığım işlemin aynısı. Bir tane, mesela şurada bakalım. 4, 2, 6 yaptı. 6 tabanında 6 olmaz. Dolayısıyla gidelim yana 6'yı 6'ya bölelim. Bir kere var. Kalanım 0 çıksın elde. Bu vatandaş kalan. Önce kalanı yazıyorum 0. Elde 1 buna ekleyeceğim. Ekledim 5, 5, 10 yaptı. Ayarlayalım hemen. Önce kalanı yazıyorum 4. Elde 1 buna ekleyeceğim. 4, 5, 9 yaptı. Hep aynı şeyi yapacaksınız. Taban neyse elde ve kalanı bulmaya çalışacağım. Kalanım 3. Önce 3'ü yazdım. Elde 1 yana ekledim. 6, 1 daha 7 yaptı. 7'yi 6'ya böldüm. Kalan 1, önce kalan, sonra elde olan 1 yazdım ve soruyu bitirdim. Lütfen unutmayın, önce kalanı yazıyorsunuz. Sonra eldeniz varsa yan tarafa ekliyorsunuz. Çıkarma daha da güzel. Hemen bir tane gene şey yapalım. Onluk tabandan örnek gösterelim.
Şimdi bunu yaparken <clears throat> 12, 2'den 6 çıkmadı. 12'den 6 çıkardım diyorsunuz. Neden? Yandan bir onluk alıyorsunuz. Neden onluk alıyorsunuz? Çünkü burada yıllardır gizlediğimiz 10 var. Dolayısıyla burada 6 varsa yandan 6'lık alacaksınız gençler. Yoksa bir farkı yok. 5'ten 1 çıktı 4. Hiç heyecanlı olmamış bu soru. 3'ten 2 <laughs> çıktı 1. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Şuraya bakarsanız 1'den 4 çıkmayacak. Yana gideceğim ve bir beşlik alacağım. Dolayısıyla beşliği koyduğumda burası 6 olacak. 6'dan 4 çıktı 2. Buradan bir elde almıştım. Yani burası 3. 3'ten 2 çıkardım. 1. Cevap 5 oldu. Buraya geldim. 0'dan 6 çıkmıyor. O zaman yan tarafa gittim. Bir 7'lik aldım. Burası 7 haline dönüştü. 6 çıkarırsam 1 kaldı. Şimdi burası elde vermişti yan tarafa. Şu an 0 var burada. Şöyle yazalım. 0'dan 5 çıkaramayacağım için yandan bir 7'lik aldım. 7'den 5 çıktı. 2 kaldı. Bir elde almıştım 5. 5'ten de 3 çıktı. 2 kaldı deyip soruyu bitirdik. Şimdi 40 dakikalık videolar size biraz uzun geldiği için 25-25 diye ayıralım diye düşündüm. Biraz daha çünkü anlatmam gereken şeyler var. İlk bölüm bu olsun. İkinci bölümde çarpmayla devam edelim.